Merhaba. Bodrum'a geldik. Gran Fondo için. 19 Mayıs 2023. Öğlen 12.37. Mükemmel bir hava var. Selçuk abiyle beraber çıktık.
Merhaba. Herkese kolay gelsin.
Abi mükemmel hava ya.
Çok güzel bir hava var.
Buralara yaz gelmiş. Bizim orada hala kış hükmünü sürmekteydi. Sweatshirtlerle falan geldik. Buraya yanıyor.
Piştik piştik.
Şöyle bir Z2 antrenman yapalım. Değil mi? Şu anda %19 bir yokuş çıkıyoruz. Bisikletin önü kalkıyor. <laughs> Ay. Çok kısa ama acayip dik. Nabzı patlattık. Hani Z2? Evet. Rotaya başladık. Ana yol üzerinden gidecek yarış. Şu anda çok trafik var. Ama yarış günü olmayacak herhalde diye düşünüyoruz. Asfalt güzel. Hava 30 derece. Bodrum, Bodrum.
Bodrum Bodrum.
Bodrum, Bodrum, Bodrum. Evet dostlar. %10 3 kilometre yokuşa başladık. Şu anda iyi. Gidiyoruz Selçuk abiyle beraber. 2,5 kilometre kaldı.
Hava çok. Hava mis.
230 metre. Hava mis.
Çok güzel.
Selçuk Bey.
Mahmut nerede Mahmut? Kral.
Mahmudum ya.
Kral neredesin kanka?
Kral! <laughs> Kral yok ya, kayıp ya.
Kanka. Gel gel. Harika yer, arka tarafı göster Umut.
Başka gruplarla şeye çıkmalar filan. Tura çıkmalar. Ya mükemmel bir yer. Hiç araba geçmiyor diyecektim, bir tane geçti.
He ya.
Ama olsun. Düşündüğüm kadar şey değilmiş ya.
Şu anda %12 eğim.
Kırıcı değilmiş ya.
Şu anda eğim %12.
Evet. Ya da biz geliştik. Geçen Selçuk abi de 34 taktı. Bende de 34 var. Gözünü seveyim.
34 candır.
34'ün gözünü seveyim ya. Bunu icat edenin gözünü seveyim ya. Bak bak yokuşa bak. %13-14.
Ersoy gibi çıksana buraya.
Ersoy gibi <laughs> atak mı yapayım? Bakın. Gerçi ağaçlar. Evet, yokuşumuzun bitmesine 190 metre kaldı. 17 metre elevasyon. Çok güzel yokuşmuş. %10'ların altına pek düşmüyor. Zaman zaman 15-16. Tadı damağımda kaldı.
Kimi zaman 17, 18.
Şurada bitiyor galiba.
140 metre kaldı.
Evet.
Madon yokuş çıkmaz derler. Ama işte maharet bacaklarda olacak.
Tabii bacaklarda iş.
Maharet bisiklette değil.
Aynen. Burada inip çok yürüyen olur.
Ha, çok.
Kolay gelsin.
Oo lan ara bisiklet durmuyor.
Yavaş.
Resmen bisiklet durmuyor.
Vallahi durmuyor.
<laughs> Kaydım.
İyi ki disk fren var.
Ha ya, yoksa var ya uçarsın. Çıkması zor, inmesi de zor.